Buna ne diyorsun Meryem Hanım?
Ya istemeye değil, tanışmaya. Tanışmaya gelsinler de.
Heh.
Tamam da bizim pek şeyimiz yoktu yani, gönlümüz yoktu.
İşte.
Çocuk olduğu için pek şey etmedik yani. Evliliğe hazır değil benim kız.
Ama eşin de...
2 ayın içinde niye tanışma olsun? Kimi 5 senede tanışır.
Eşin Mustafa'ya görüşme 2 saatte olsa görüşmelerine izin verdiğinde aslında anlamış olmanız lazım.
Ailesiyle.
Bu çocuklar birbirinden vazgeçmeyecek. Bari bir söz yüzüğü takalım.
Ya
Keşke böyle düşünseydiniz.
Yani çünkü Sümeyye benden ayrıldığı zaman ben birebir babasıyla görüşmek istedim.
Seda Hanım.
Akşam saat 8'den yani 2 saat 3 saat babasıyla bir karşılıklı sohbet ettim. Sırf aramız düzelsin, ayrılmayalım diye.
Ha. Tamam. Ne konuştunuz? O konuşmada ne geçti aranızda?
Yani ben kimim, işte neciyim, hani beni öğrenmek istedi, beni tanımak istedi. Çünkü hani kızımla sonuçta konuşuyorsun, ediyorsun.
Tamam.
İlk başta kızımla konuşmanı istemiyorum ben senin dedi. Konuştuk, sohbet ettik. Ben derdimi anlattım, kızını ne kadar sevdiğimi söyledim.
Tamam.
O da tamam konuşmanızdan yana bir şey görmüyorum dedi. Haftada bir gün ben konuşmak için hani ısrar ettim, izin aldım. Haftada bir gün görüşebilirsiniz dedi. Ama ben ailemi getirip tanışın, ailemle bir karşılıklı oturun, beni tanıdığınız gibi ailemi de tanıyın demek istedim. Onlar bir türlü bunu istemediler. Kabul etmediler.
Meryem Hanım.
2 ayın içinde tanışmak olmaz Seda Hanım. Bizim burada 5 senede anca tanışılıyor.
Şimdi sana çok önemli bir şey söyleyeceğim. Beni iyi dinle hayatım.
Buyurun Seda Hanım.
Şimdi sen burada Mustafa'yı suçluyorsun ya. Kızıyorsunuz ya, eşin de sen de Mustafa'ya kızıyorsunuz.
Evet.
Sanki kızımı kandırdı, kaçırdı gibi, değil mi?
Evet.
Peki sen biliyor musun ki Mustafa aslında senin kızının arkadaşıyla görüşüyorken senin kızın ondan ayırıyor.
Hayır. Ayırmıyorum, öyle bir şey yok.
Nasıl oldu?
Zaten ayrılmışlardı.
Heh. Ama senin iyi arkadaşınla beraber Mustafa.
O kız beraberlerdi ama kız sevmiyordu zaten Mustafa'yı.
Ya sana ne seviyor sevmiyor.
Asla sevmiyordu.
Yani kızının da farkına var. Burada şimdi hep beraber Mustafa'nın üstüne de gitmeyelim. Kızın da istemiş. Mustafa'yı aslında kızın istemiş. Sonra Mustafa senin kızını tanıyınca sevmiş.
Ya Seda Hanım. Tamam doğru, ikisi de istedi birbirini.
Heh.
Ama biz razı değildik ki. Dedik sen daha çocuksun yavrum. Bir şeyimiz yok, gidecek elimizde avucumuzda bir şeyimiz yok. Hangi şeyle çıkayım Seda Hanım? Düğün yapmak kolay mı? Bunlar kendileri yaptılar ne yaptılarsa kendilerine.
Sümeyye annenle konuş.
Biz karşı çıkmadık, etmedik.
Annen senin için çok erken olduğunu söylüyor. Bu arada çok acı bir şey ama kızlar da biraz annelerinin kaderinde yaşıyor. Sen de 18 yaşındayken Sümeyye'yi kucağına almışsın. Şimdi kızın karşına dikildi, seviyorum, evleneceğim diyor.
Ya Seda Hanım bizimki farklı bir şeydi.
O da kendini farklı görüyor.
Görücü usulüydü ama çok şükür memnunum. Memnunum ben kocamdan.
E ben de memnunum Mustafa'dan anne. Bize bir şans ver. Onayla bu evliliği.
Ya tamam hadi verdik diye karşınızda kim duracak?
Niye onaylamıyorsun ki?
Ev yok, ev yok, bilezik yok, eşya yok.
Anne bileziğe ne gerek var?
Niye kızım, hakkın değil mi?
Tamam hakkım biliyorum ama öyle yani 10 tane bileziğim olsun istemiyorum ben. Öyle oyum şuyum olsun istemiyorum.
Evin olmasın mı?
E olsun tabii ki de ben Havva Nur gibi olmak istemiyorum.
Eşyan olmasın mı?
Ben burada sürünmek istemiyorum. Eşyam da olsun istiyorum.
E ben de onun için çabalıyor işte.
E tamam destek çık o zaman arkamda dur.
Madem kıymet vermiyorsalar çık gel buraya.
Para pul istemiyorum bak hiçbir şey istemiyorum senden. Bize bir şans ver.
E ne yapacaksın kızım? Nerede kalacaksın? Kim arkanızda duruyor?
Kimsenin arkamızda durmasına gerek yok anne. Sen bize bir şans ver sadece.
E siz ne yapacaksınız iki cahil ya?
Zaten bizim buraya gelmemizin en büyük desteği de amacı da buydu.
Nasıl yuva kuracaksınız? Kurmak kolay mı?
Seda Hanım bizimkilerle konuşur, sizlerle konuşur, bir şekilde bir aracı olur. Bir destek çıkarlar diye geldik biz buraya. Ben de Sümeyye düğün yapmak istemeseydim zaten kaçırmışım. Nikahımı kıyar, bakardım yoluma. Ben daha nikah bile kıymadım. Tek kızlarısın, tek kızları sizin. Nikahına katılın diye. Ben daha nikah bile kıymadım.
Ama diyor ki annesi nerede senin takın?
E kıydın neyle kıyacaksın?
Neredesin?
İşte ben de onu diyorum ya.
Yanınızda kimse yok. İkiniz mi oturacaksınız?
Annen dinlemeden konuşuyor herhalde.
Ana yok, baba yok.
Anne zaten bir evde ikimiz olacağız.
Ezbere konuşuyor.
Yani dışarıdan başka birine ihtiyacımız yok. Ben sadece senden izin istiyorum. Bizim evliliğimizi, bizim ilişkimizi onaylamanızı istiyorum.
Babamı yumuşat mı diyorsun?
Mustafa'nın arkasında kimsesi yok.
Evet.
Ben hangine kime vereyim izini? Eşya yok, sahip çıkan yok. Ne öreyim ben? Ev yok.
Birinin sahip çıkmasına gerek yok zaten. Mustafa istediği şekilde, istediği işe girer zaten.
Nerede bulacağınız evi?
Her türlü geçiniriz biz.
Hani iş nerede, ev nerede, eşya nerede?
Şak diye olmuyor
Havva Nur'a da eşya verdik.
Hiç mi senin hayallerin yok?
zaten anne.
Havva Nur'a da eşya verdik, depoda çürüdü.
He?
Yani.
O da ev tutmadığı için çürüdü.
Çürüdü. Çürüdü, ev yok. Ev yok, iş yok. Meryem Hanım aynen senin dediği gibi. Al kızını vur Havva Nur'a, al Havva Nur'u vur Sümeyye'ye. Nuriye Hanım'ı bağlayın bana.
İşte ben de onun için çabalıyorum ama
Bilmiyorum, konuş evladınla.
ters tepiyor benim Sümeyye'mi.
İşte anneler evlatları için neler istiyorlar, neler düşünüyorlar ama öyle olmuyor. Nuriye Hanımcığım.
Günaydın Seda Hanım, merhabalar.
Sağ ol hayatım. Oğlun da oturuyor burada, gelinin de oturuyor. Sümeyye burada, Mustafa burada. Sümeyye'nin annesi çok haklı.
Evet.
Diyor ki ev yok, iş yok. Nereye evleniyorsunuz diyor.
Aynen doğru Seda Hanım. Doğru söylüyor yani kadın şimdi. Biz de bunların arkasında durduk Seda Hanım, siz biliyorsunuz.
Evet.
Çok durduk, çok çabaladık. Ama hiçbir işe yaramadı. Aynen dediğiniz gibi eşyalar orada dükkanda durur, o mobilyalar çürüyüp gidecek. Bu Havanur'da zaten hiç ne bir gelin olabilir ne de bir eş olabilir Seda Hanım. Gerçekten yani.
Bir ilerleme yok diyorsun.
Ev olsa bile, ev tutulsa bile bu çekip çeviremez zaten Seda Hanım.
Sen kaynanalık yaptın mı?
Pasaklılık var. Düzen yok.
Senden de kaynana olmaz o zaman.
Her şey var.
Ne?
Ondan da kaynana olmaz o zaman.
Ben sana kaynanalık yapmadım ki kız.
Senden de kaynana olmaz. Madem öyle.
Sen kendin daha kendi arkanı toplayamıyorsun sen.
Vallahi ben kendi arkamı da topluyorum, oğlunun arkasını da topluyorum.
Murat topluyor senin arkanı.
Oğlunun arkasını da topluyorum.
Nerede topluyor? Nerede?
Sen mi topluyorsun gelip de?
Nerede topladın? İşte yazın gördük işte, 4 ay gördüm.
He. Hmm.